Rahat bir pozisyonda otur veya yat. Gözlerini kapat. Burnundan derin bir nefes al. Birkaç saniye beklet ve ağzından yavaşça ver. Bunu 4 kez tekrarla. Her nefes alışverişinde bedeninin daha da rahatladığını ve gevşediğini hisset. Yüz kasların, boynun, omuzların, tüm bedenin her nefesinde daha da rahatlıyor ve gevşiyor. Bedeninin etrafında mavi bir küre oluşuyor. Tıpkı mavi bir balonun içindeymişsin gibi. Bu balon seni dışarıdan gelecek her türlü kötülüklere karşı, negatif enerjilere, olumsuz düşüncelere karşı koruma kalkanın. Şu anda aktive oluyor. Mavi kürenin içindesin. Dışarıdan gelen tüm negatif enerjiler bu balonun üzerinden kayıp gidiyor. Fakat sadece ışık ve güzel enerjiler girebiliyor. Her nefes alışverişinde bu kalkanın daha da genişliyor ve büyüyor. Bu kalkanın içine tüm sevdiğin insanları alabileceğin kadar genişletebilirsin. Her nefes alışverişinde biraz daha büyüsün ve istediğin herkes seninle birlikte koruma altına alınabilir. Derin bir nefes al ve kürene almak istediğin kişileri sadece düşün ve yanında olduğunu hisset. Ve şimdi tüm negatif enerjilere karşı küreni mühürlüyoruz. Sadece kendine fısılda. Önümde, arkamda, sağımda, solumda tüm küremi mühürlüyorum. Hiçbir negatif enerjiyi alanıma kabul etmiyorum. Ve bu küre ile tüm gün boyunca korunuyorum. Alanımdan içeri sadece sevgi ve ışık girebilir. Yine derin bir nefes al ve hazır hissedince gözlerini açabilirsin.